Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Şenol Şensoy, fitoterapi uzmanıyım. Bugün sizlere bağışıklık sistemimizden bahsedeceğim. Bağışıklık sistemi çevresel ve genetik faktörlere karşı bizi her türlü hastalıktan ve aziyetten koruyan ana sistemdir. Yanlış beslenme alışkanlıkları, obezite, hareketsizlik, bir takım kimyasallara maruziyet, sigara, alkol gibi zararlı alışkanlıklar, stres, bunların hepsi bağışıklık sistemimizi zafiyete uğratan gerçekten ciddi faktörlerdir. Bağışıklık sisteminin zayıflaması kapısı açık bir ev gibi her türlü zararlının içeri girmesine müsaade edecek bir ortam hazırlar. Başta kanser olmak üzere enfeksiyon hastalıkları ve kronik hastalıkların sebebi bağışıklık sisteminin yeteri kadar faal olamamasıdır. Sağlıklı bir bağışıklık sistemi için doğal yaşam, doğal beslenme ve hareketlilik en önemli faktörlerdir. Hazır gıdalarla beslenme, G D O'lu gıdalarla beslenme, paketlenmiş gıdalarla beslenme, yediğimiz içtiğimiz sebzelerin ve meyvelerin üzerinde çok e, yüksek miktarda pestisitlerin olması, stresli yaşam şartları, bunların hepsi bağışıklık sistemimizi gerçekten çok ciddi oranda zafiyete uğratan faktörlerdir. Yediğimiz içtiğimiz gıdalar maalesef çok büyük değişikliğe uğradı. Özellikle bizim çocuklarımızın, bugün yaşayan insanların domatesin tadını, salatalığın tadını bilmediğini düşünüyorum. Çünkü biz çocukluk yıllarımızda bir domates yediğimiz zaman belki onlarca metre uzaklıktan o domatesin kokusu, yani aroması duyulur, hissedilirdi. Bitkilerin doğası bozulduğu için aroması da bozuldu. Bugün fitoterapide kullandığımız aromatik bitkilerin esansiyel yağları, yani aromatik yağları hemen hemen bütün hastalıkların tedavisinde etkili olan unsurlarıdır. Sonuç olarak fitoterapi, enfeksiyon hastalıklarından, kronik hastalıklardan kansere kadar bu hastalıkların önlenmesinden, yani oluşmasının engellenmesinden tedavisine kadar her aşamada kullandığımız çok etkili bir tedavi yöntemi olarak uygulamalarımız arasında bulunmaktadır. Güçlü bir bağışıklık sistemi için sizlere tavsiyem stresten uzak durmak, egzersiz yapmak, dengeli beslenmek, tıbbi ve aromatik bitkilerden yeterince faydalanmak olacaktır. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.